Arkadaşlar merhaba. Ee, Mikroskop'un bu ayki sayısının konusu Ocak. Ocak e, etimolojisine baktığımız zaman eski Türkçe'de e, ateş yakılan yer anlamına geliyor. E, yani ev anlamına geliyor, yuva anlamına geliyor e, aynı zamanda. E, size bu bağlamda bu ay dört kitaptan bahsedeceğim. Ee, bir tanesinden daha önce başka konularda bahsetmiştim ama yine konumuza uyduğu için bahsedeceğim çünkü sevdiğim bir kitap. İlk kitabımız kısaca bahsedersek e, Agota Kristof'un e, üçlemesi, Triology, The Notebook, Not Defteri, The Proof, Kanıt, The Third Lie, Üçüncü Yalan. Ee, Agota Kristóf kim diye sorarsanız Türkiye'de çok iyi biliniyor mu hiç, hiç bilgim yok ama e, eski e, Hungary'de yani Macaristan'da doğmuş bin dokuz yüz otuz beş senesinde. E, yirmi bir yaşında e, kocası ve e, dört aylık çocuğuyla beraber e, Sovyet baskısından e, kaçıyorlar. Yani ülkeyi terk ediyorlar yürüyerek. O sırada o dönemde de yine e, Sovyet baskısı nedeniyle zaten Macaristan'da ayaklanmalar başlamış. Yürüyerek Avusturya'ya gidiyorlar e, ve oradan da e, İsviçre'nin Fransızca konuşulan bölgesine ulaşıp oraya yerleşiyor. Şimdi e, Agota Kristóf iki bin on bir senesinde kaybediyoruz kendisini. E, mesela Japonya'da acayip sevilen ve tanınan e, birisiymiş. Ben bunu bilmiyordum. Tokyo'da e, dans müziği yapılırken onun ismi böyle bağırılıyormuş. Çağır, bağırarak, çığlıklar atı, atılarak e, onun ismi söyleniyormuş. Ve e, Japan Times e, gazetesine göre de e, onun e, savaş sonrası kitabı olan The Notebook, Not Defteri, e, bin dokuz yüz doksan bir senesinde Japonya'da yayınlanıyor ve Tokyo'nun gece kulüplerinde bir e, talisman, bir uğur gibi e, e, taşınıyor doksanlarda ve özellikle manga e, yıldızları, ünlüleri tarafından da acayip şekilde e, baş tacı ediliyor. E, ve e, aynı zamanda aktör ve video oyuncusu, e, video tasarımcısı Shigesato Ito da e, kendi kült e, oyunlarından birisi olan Mother üç, Anne üç e, inspiration'ını, yani onun esinini Notebook'tan aldığını söylüyor. Çok ilginç değil mi? Böyle bir açılış yaptım size ama ilginç bir <laughs> bilgi bana göre. Çok hoşuma gitti. Çünkü ben Japonya ile ilgili her şeyi severim. Manga severim. Japon filmlerini severim. Japon yemeklerini severim. Her şeyi severim. <laughs> E, kendim bildim bileli. Yani ortaokuldan beri diyelim. E, şimdi e, aslında e, diyor ki mesela bir analizde bunu buldum. E, Kristof'un e, şeysi, romanı e, Grimm kardeşlerin roman kitaplarından, masallarından sanki biraz e, esinlenme var gibi gözüküyordu. Mesela yine e, Notebook, yani e, not defteri e, sanki Hansel'le Gretel gibi. Çünkü burada iki tane e, erkek kardeş var. E, anneleri tarafından onlara e, yediremediği için, yiyecek bir şey bulamadığı için terk ediliyor. E, aslında terk ederken tabii ki anne terk ediyor. Onları e, büyük annelerine, e, büyük annesine veriyor. Büyük anneyi de burada cadı gibi görebiliriz. E, çünkü unutulmuş bir yerinde, e, bir e, sınır şehrinde, ismi olmayan bir şey, sınır şehrinde yaşıyor büyük anne. Ve e, yani hiçbir şekilde ev, evden bahsedemiyoruz. Bir ocak, ateş yanan bir yer değil açıkçası. Ve e, burada bu hikayede e, violence, yani şiddetin olduğu, yoksulluğun olduğu, e, çeşitli çocuklar için uygun olmayan e, bir ortamı anlatıyor esasında. E, evet, demin demiştim, e, Macaristan'da doğuyor, küçük bir köyde ve orada bin dokuz yüz elli altı senesinde e, çıplak ayak, çıplak ayaklı demeyeyim de yürüyerek e, kaçıyor e, kocası ve küçük çocuğuyla. Hatta o karanlıkta saatlerce, günlerce yürüyorlar ve elinde iki tane torba var. Torbanın bir tanesinde bebeğin için bebek bezi falan filan var. Öbüründe de, öbür çantasında da sözlükler var. O kadar yani en önemli şeyleri sözlük ve tabii ki bebeğinin e, malzemeleri. E, ve e, en sonunda Fransızca konuşulan e, bir bölgeye gelip e, İsviçre'nin orada yerleşiyorlar ve şöyle diyor: I confront a language that is totally unknown to me. Yani kesinlikle bilmediğim bir e, Dille karşı karşıyayım kaldım diyor. E, bu tabii e, mesela e, anılarında şöyle diyor. I know I will never write French as native French writers do, but I will write it as I am able to, as best as I can. <laughs> Diyor ki hiçbir zaman diyor bir Fransızın yazdığı gibi diyor Fransızca e, yazamayacağım ama e, yapabildiğimin en iyisini yapacağım diyor. En iyi şekilde yazacağım diyor. E, ve bu adopted language'e, yani bir şekilde e, e, sonradan edindiği dile e, aslında karşı e, nasıl söyleyeyim, şu anda nutkum tutuldu. Çünkü bir yandan İngilizce düşünüp Türkçe <laughs> çeviriyorum, ondan dolayı. Fakat bu e, dili en sonunda benimsiyor, öyle söyleyeyim ve e, e, kendi ana dili e, Macarca'nın prizmasında Fransızca yazmaya başlıyor. E, The Notebook bin dokuz yüz seksen altıda yayınlanıyor. Bu üçlemenin ilk kitabı. Sonra Proof e, seksen sekizde ve Third Lie doksan birde yayınlanıyor. E, Notebook ilk, yani birinci tekil şahıs olarak e, yazıyor. Bazen iki kardeş, aynı zamanda bunlar iki kardeş ama ikiz iki kardeş, onların gözünden we olarak yazıyor. Ben, biz diye yazıyor. E, ikinci kitapta e, üçüncü e, tekil şahıs üzerinden e, ve bir ikizlerden bir tanesini takip ediyor. Üçüncüsünde ise e, sa- sadece tek, e, yani diyor ki ben kendi hücremde tek başımayım e, şeklinde. E, üç kitabı da çok farklı, teknik olarak da farklı bakış açılarından yazıyor. E, sadece e, Kristóf'un bu üçlemedeki karakterleri sadece ikizler değil, e, işte kitap satıcıları var, kütüphaneci var, e, büyük anne var, rahip var, e, barmen var e, ve e, bunların ağzından da e, yani bu, anlatıyor. E, bunu kitabı, kitabı üçlemeyi alıp okumanızı tavsiye ederim. Yani bizde var mı hiçbir fikrim yok ama e, anneleri tarafından terk edilmiş ikizlerin E, bir ev sahibi olamamış e, kardeşlerin, çocukların e, hayatını anlatması açısından bence çok ilginç. Zaten yazar da iyi. Macar yazarlar bayağı iyiler esasında. Daha doğrusu şöyle diyeyim, Slav, Batı Avrupalı yazarlar çok iyi yazıyorlar. Ee, bir kısmını e, bayağı okudum. Mesela Polonyalı Toga acayip yazıyor bence. E, Laszlo Macaristan'dan yine çok iyi yazıyor. Yazıyorlar, çok güzel yazıyorlar. Bu. Şimdi e, ikinci kitabımıza geçersek, bunu ben daha önce aslında anlatmıştım. Judith Hermann'ın Daheim kitabı. Türkçe çevrildi diye biliyorum. Judith Hermann'dan biraz bahsedelim. Ee, Judith Hermann bulursam bahsedeceğim. Bir saniye. Ee, çüp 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 çüp. Judith Hermann yetmişte Berlin'de dünyaya geliyor. Ee, Yaz Evi daha sonra diye öykü kitabı var. O bayağı bir tutulmuştu Türkiye'de. Ee, sonra e, Anlatı e, kitabı var. Onu galiba daha yeni yayımlandı o. Nichts als Gespenster, hayalet dışında bir şey yok gibisinden. Ee, sonra <clears throat> ikinci e, romanı Daheim iki bin yirmi birde e, bayağı bir başarı kazanıyor. E, ve birçok e, ödül alıyor. Kleist ödülü, Friedrich Hölderlin ödülü ki Hölderlin'in şiirlerini çok severim. E, ve halen Berlin'de yaşıyor. Şimdi bu kitapta e, sürekli geçmişe gidiş gelişlerle, geçmiş ve bugüne gidiş gelişler şeklinde e, anlatılıyor ve adını bilmediğimiz kadın bir kahramanımız var. elli yedi yaşında bir, bir kuzeyde bir deniz kenarında bir sahil kasabasında yaşarken görüyoruz onu. Bir, aslında öyle ki yine mesela bir yerinde söylüyor, hiçbir zaman evlerinin anahtarına sahip olmamışlar ve okula gidip okuldan geldikten sonra annelerinin gelip onlara kapıyı açmasını beklemişler hep ve merdivende saatlerce anne beklemişler. Yani yine bir ev, ev yok, <laughs> eve sahip değiller. Zaten e, bu kitap biraz şeyi de anlatıyor. Yani insanlara uzaklık, yakınlık, e, Kahramanımız, e, geçmişte bir sigara fabrikasında çalışıyor. Ve hatta oradan sigaraları bazen günlük bantın üzerinde sigaraları hazırlarken aşırıyor ve onları içiyor falan filan. Ee, sonra gün, e, gençliği bu tabii. O marketten bir şey alırken yaşlı bir adama rastlıyor. Diyor ki ben diyor sihirbazım diyor. Benimle diyor işte bir, bir gemiyle Singapur'a gideceğiz. Gelir misin diyor. İşte kesme şeysi var ya, sandığa girip onu yapacaklar falan. Bayağı bir düşünüyor bir hafta. Sonra gidiyor. İşte karısı da var evde, görüyor falan. İşte bir hafta sonra gemi hareket edecek diyor. Fakat gitmiyor. Gitmediğini öğreniyor sonra. Sonra bu evleniyor. Ee, bir kızı oluyor. Fakat kızı on sekiz yaşında, e, evden kaçıyor ve aylarca eve gelmiyor. Sonra on dokuz yaşında zaten tamamen terk ediyor evi ve ülkede de yaşamıyor. Yani şimdiki zamanda başka bir yerde yaşıyor. Ve, e, kocasından sonra boşanıyor ve aynı apartmanda, fakat iyi bir ilişkileri var. Aynı apartmanda kocasıyla dairelerde, e, oturuyorlar. Neyse, e, sonra işte bu, kuzeye her şeyi terk edip kuzeye, e, bir kasabaya gidiyor ki bu kasabada erkek kardeşi var. Bir, e, bar, e, işletiyor. E, ve, e, erkek kardeşi de, e, orada ellilerin sonunda ve orada yirmi bir yaşındaki bir, e, e, yarım akıllı bir, e, kıza, barda çalışan bir kıza aşık oluyor. Fakat bu kızın anne, bu kızı da annesi küçüklüğünde hep karton bir kutuya hapsetmiş. Ama <clears throat> ba-, bazen günlerce küçük kız bu karton kutuda kalmış. Hatta bazen başka erkeklere, e, satmış kızını falan filan. Yani burada da yine, e, çocuk sahibi olup da çocuğunu, e, terk eden, çocuğuna bakmayan, çocuğa kötü davranan anneler, e, söz konusu. E, yani burada, e, kahramanımız, adı olmayan kahramanımız hiçbir yere kök salmayacağını düşünüyor. Fakat en sonunda esasında iyice okursanız daha spoiler vermeyeyim. En sonunda bir şekilde, e, o olduğu yere kök salıyor. Yani kök salma oluyor ama, e, ora ev oluyor mu o kahraman nezdinde artık onu siz okuyup karar vereceksiniz. Evet, e, üçüncü kitabımız, e, The Green Road, Yeşil Yol, e, Anne Enright'ın. Anne Enright, e, Irish, İrlandalı, e, bir yazar. Dublin'de doğmuş, e, ve orada, e, yaşıyor hala.
İki adet e, kısa hikaye, hikaye öykü kitabı yayınlamış. E, Yesterday's Weather. Bunlar e, birleştirilmiş, toplanmış. Yani dünün havası. Bir tane non-fiction, yani kurgu olmayan kitap yazmış. Making Babies, bebek yapmak diye. Ve beş tane e, şeysi var, e, romanı var. <clears throat> The Gathering bizde de var. Toplantı diye çevrilmiş. E, ben Türkçesini almıştım onun ama İstanbul'da. E, ve The Gathering toplantı çıktığında e, Irish Novel of the Year mış, yani yılın e, e, İrlanda romanı olarak e, görülmüş ve Irish Fiction Award'ı, yani İrlanda e, kurgu ödülünü almış. iki bin yedide Man Booker ödülünü almış. Sonra The Forgotten Waltz var, yani Unutulmuş Vals. E, o da Andrew Carnegie madalyonu e, almış. E, yani Enright bayağı bir, hatta bu film, pardon bu kitap filme de çevrildi diye biliyorum ben. Bu esasında bu çok e, gerçekçi ve üzücü bir e, hikaye bu yine. Enright, Anne Enright'ın diğer kitaplarında olduğu gibi ailenin üyeleri bir Noel zamanı e, bir araya geliyorlar. Fakat e, kardeşler büyümüşler fakat yetişkin olarak birbirlerini kesinlikle tanımıyorlar. Öyle olmaz mı zaten? Küçükken birbirlerini tanıyorlarmış ve anneleri çok otoriter bir anne. Ee, ve e, <coughs> mesela işte burada Constance, Dan, Emmett, Hannah hardly know one another as adults. Yani birbirlerini yetişkin olarak neredeyse hiç tanımıyorlar. Ee, mesela Dan Emmett'i küçükken sev- severken, hoşlanırken but grown up the man bored and frightened him. Yani büyümüş haliyle, yetişkin haliyle onu çok sıkıyor ve ondan korkuyor aynı zamanda. Yani birbirlerini tanımıyorlar çünkü başka yerlere ta- gitmişler. Ee, ve e, birbirlerini e, tanımıyorlar. Ee, ve e, aslında bir şeyde de şöyle diyor, bunu as- küçük küçük e, öykülerin bir araya gelmiş hali olarak da düşünebiliriz diyor. Yine burada aile, e, ev, e, evimiz neresi? Küçükken bir yer evimizdi ama yetişkin olunca orası artık evimiz mi hala? E, kendimden örnek verirsem, e, Nereye ait olduğumu ben bilmiyorum açıkçası. Çünkü evden çıkınca, yetişkin olup çıkınca kesinlikle tekrar oraya gidince o eski çocukluk veya büyürkenki duygu asla olmuyor. Eee, bunu da alıp okumanızı tavsiye ederim. Ve, eee, hangi Madigan ailesinin, eee, durumunu anlatıyor Green Road. Şimdi, eee, son kitabımıza gelirsek, eee, son kitabımız bir Fransız, Neige Sinno, kadın yazar yine. Eee, bu sene, eee, ödül aldı. Liseliler için verilen, eee, Goncourt ödülünü aldı. Ve aslında, eee, birçok ödüle de aday, eee, nomine edildi, aday gösterildi. F-, onu aldı. Eee, Triste Tigre, yani üzgün, eee, kaplan diye şey yapabiliriz, çevirebiliriz. Eee, <clears throat> Le Monde'un da, eee, Prix Littéraire, yani, eee, Edebiyat ödülünü aldı aynı zaman, aynı zamanda. Eee, şöyle diyor mesela arkasında, onu çevirirsem, eee, J'ai voulu croire, j'ai voulu rêver que le royaume de la littérature gidiyor. Çevirirsem, e, diyor ki buna inanmak istedim. Eee, e, Edebiyat Krallığı'nın beni de oraya sığınan diğer yetimler gibi, e, kucaklayacağını, iyi karşılayacağına inandım diyor. Onu hayal etme, etmek istedim ama sanat yoluyla bile bu sefillikten galip çıkamıyoruz. Ee, ve edebiyat, la littérature ne m'a pas sauvé, je ne suis pas sauvé diyor. Edebiyat beni kurtarmadı, je ne suis pas sauvé, ben kurtulmadım diyor. Çok acı değil mi? Aslında, e, kendi, e, kendi hayatını anlatıyor burada. Kendi hayatından, yani fiction, kurgu, fakat kendi yaşadığı bir, e, olaydan, yani ensestten yola çıkıyor. E, <clears throat> üvey babası ona, e, yedi sekiz yaşlarındayken sürekli, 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 e, tecavüz ediyor. E, ve, e, yetişkinken ülkesini terk ediyor. Yani Fransa'yı terk ediyor. Meksiko'da, Meksika'ya gidiyor ve şu anda da orada Meksika'da yaşıyor. E, Triste Tigre, e, o, bu yazarın üçüncü, e, romanı. E, fakat, e, bu romana gelene kadar herhangi bir ses getirmiyor. Yani kimse farkında değil böyle bir yazarın olduğundan. E, Ee, ne demişler? kırk yaşındayken bunu yazıyor ve aslında hiçbir yayıncının bu konuyla ilgilenmeyeceğini düşünüyor. Çünkü e, dediğim gibi üvey babasının onu sürekli e, altı yedi yaşlarından itibaren, altı yedi yaşından on dört yaşına kadar sürekli e, tecavüz etmesi konusunu bir türlü dile getiremiyor ve en nihayetinde daha kırk yaşındayken bunu yazabiliyor. Fakat e, bunu yazmasının sebebi de artık bir victim olarak, yani bir kurban olarak görülmek istemiyor. Ve diyor ki zor, zor oldu diyor, yazmak, yazmak zor oldu. Fakat e, yani tabii ki utanıyordum bunu yazmaktan, bunu dile getirmekten. Ve bu korkunç hikayeyi, e, benim hikayemi herkesin gözünün önüne sermekten, herkese anlatmaktan da büyük bir utanç duyuyordum. Fakat aynı zamanda da zekamdan da gurur duyuyorum diyor aynı zamanda, ama on dört yaşına kadar buna izin verilmiş. Şimdi dediğim gibi Meksika'da yaşıyor. Bir tane kızı var. Ee, ve e, dediğim gibi beni bu kurtarmadı. Edebiyat beni kurtarmadı diyor. Kurtaracağını düşündüm ama kurtarmadı diyor. Türkçe'de bu ne zaman yayınlanır, ne olur hiçbir fikrim yok. İngilizcesi de yayınlandı mı bilmiyorum. Ama işte yine bir çocuk evi yok. Güya evi var ama yani o altı yaşında on dört yaşında üvey baba onu tecavüz ediyor ve bundan annenin hiç mi haberi olmuyor? Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Ocak konusu etrafında bu ay size bunu anlatmak istedim. Daha doğrusu bu konu etrafında çocuklar, çocukların evsiz hissetmesi. Çünkü çocukken evsiz hissediyorsanız, hissettiyseniz, eviniz olmadıysa, ateş yanan bir eviniz, ocağınız olmadıysa bütün hayatınız boyunca olamıyor. Olmaya çal-, oldurmaya çalışıyorsunuz, kendiniz bir ev kurmaya çalışıyorsunuz ama bence bunun izi, travması ölene kadar, e, insanla beraber gidiyor. Ateşimiz hep yansın diyorum.